Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hava durumunu inceleyeceğiz. İlk önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuza da like atmayı unutmayın. Ama arkadaşlar ilk önce şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz bayağı bir gündür video gelmiyor. O yüzden siz de abonelikten çıktınız biraz bazılarınız ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben de büyük bir hastalığa yakalandım. O yüzden rahatsızdım, kötüydüm. O yüzden söyleyeyim. Yoksa biliyorsunuz her gün video atıyoruz. Artık bugünden sonra da atmaya devam edeceğim. Hala da hastalık var ama yine de şu an kendimi daha iyi hissediyorum. Neyse başlayalım. Bu arada arkadaşlar bugün dört yüz on iki aboneye ulaşırsak beni çok mutlu edersiniz. Neyse geçelim şimdi, bu kadar şey konuştuk. üç megakent söyleyelim. İstanbul arkadaşlar yarın hava güneşli. Pazartesi günü parçalı bulutlu, salı günü yağmurlu. Yarın hava on sekiz ila on iki. Pazartesi de aynı şekilde on sekiz ila on iki. Salı günü on beş ila on bir derece. Şimdi hemen geçelim Ankara'ya. Ankara'da arkadaşlar pazartesiye kadar parçalı bulutlu. Yarın hava on altı ila altı. Pazartesi günü yirmi ila dokuz. Yarın arkadaşlar pardon salı günü yağmurlu on yedi ila sekiz derece. Bu arada arkadaşlar akşama doğru saat dört beş arası yağmur başlayacak Ankara'da bugün. Hemen geçelim İzmir'e. İzmir'de yarın güneş hakim. Pazartesi salı yağmurlu. Yarın hava yirmi altı ila on dört. Pazartesi günü yirmi bir ila on altı. Salı günü yirmi bir ila on dört derece. Şimdi geçelim bütün Türkiye'ye. Şimdi yarın otuz Mayıs diyecektim ki bugün otuz Mayıs. Heh. Şimdi bir Mayıs'a bakarsak arkadaşlar Doğu Anadolu'da yağmur var. Güneydoğu Anadolu'da yağmur var. Onun dışında Karadeniz'in Doğu Karadeniz taraflarında yağmur görünebilir. Başka olarak Adana'nın yükseklerinde, Kayseri taraflarında yağmur var. Geçelim ayın ikisine. iki Mayıs'tayız. iki Mayıs'ın öğlen saatlerinde İzmir'de, Manisa taraflarında ama Manisa'nın batısı. Onun dışında Antalya, yine Muğla, Aydın taraflarında yağmur var. Onun dışında bir de Bursa taraflarında yağmur görünebilir. Ayın üçün öğlen saatlerine geçelim.
Üçün öğlen saatlerinde arkadaşlar Doğu Anadolu'da yağmur var. Onun dışında yine Karadeniz'de Samsun hariç yağmur her yerde var. Başka olarak baktığımda İç Anadolu'da yine yağmur görünüyor. Yine Manisa taraflarında, Balıkesir taraflarında ve Edirne taraflarında yağmur var. Onun dışında daha çok sayacağım iller var. Şimdi Güneydoğu Anadolu, Anadolu'nun kuzeyinde yağmur var. Kayseri'de, yine Malatya'da taraflarında. Onun dışında Tokat, Amasya taraflarında yağmur var. Geçelim dördüne. Dördünün öğlen saatlerinde Doğu Karadeniz'de, onun dışında Doğu Anadolu'nun yine her tarafında sayılır. Sadece neresi söyleyeyim? Muş taraflarında yok. Ve Erzurum merkezinde yok. Doğu Anadolu'da yağmurlu olmayan illerimiz. Onun dışında İç Anadolu'nun doğusunda yağmur var. Ve Adana'nın yüksekleri, daha doğrusu Adana merkezi de yağıyor. Konya'da yağmur var. Antalya'da yağmur var. Bilecik taraflarında yine yağmur görünebilir. Onun dışında de, neydi onun ismi? Tekirdağ. Tekirdağ'ın Çorlu ilçesi taraflarında yağmur görünebilir. Hemen beşine geçelim ve son gün. Oo, beşin öğlen saatlerinde arkadaşlar kar geliyor Doğu Karadeniz'e. Onun dışında Doğu Anadolu'nun yine böyle kuzey taraflarına doğru kar var. Hem de yoğun şekilde arkadaşlar. Yağmurlu illerimiz Doğu Anadolu'nun yine kuzeyi hariç her yere, Kayseri, onun dışında yine Doğu Karadeniz'in kıyı, iyice kıyı yerlerinde yağmur var. Hakkari'de yağmur var. Gaziantep, Diyarbakır, Malatya, Ankara yine. Onun dışında Bartın, Zonguldak, Karabük, buralarda yağmur var. Karlı illerimizi saydık. Hemen sıcaklıklara bak bakalım. Sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Bu arada arkadaşlar bu yüklerine ne kadar size söyleyeyim. Facecam'den artık video gelmeyecek çünkü yorumlar kapalı oluyor. O yüzden gelmiyor. İstemeyeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlar kapalı oluyor. Yorum yazamıyorsunuz. Şimdi baktığımızda arkadaşlar daha soğuk kendisi getirtmemiş. Gördüğünüz gibi altı Mayıs'ta giriyor diyor. yedi Mayıs gibi de çıkıyor diyor. Ama o giren şey arkadaşlar dört beş arası, çok da soğuk hakim değil.
Ama daha soğuğu göstermemiş. O yüzden yani yağar da diyebiliriz, yağmaz da diyebiliriz. Daha otuz Mayıs. Yani nereden baksanız yüzde altmış şansla yağacak. Neyse, bugünün videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.